Merhaba sevgili ruhsal yolculuk dostları. Bugün sizlere nadir bir gökyüzü olayı olan gezegenlerin hizalanmasından ve bu olağanüstü enerjiyi hayatımıza nasıl dahil edebileceğimizden bahsedeceğim. 21 Ocak 2025'te Güneş sistemindeki 7 gezegen bir araya geliyor ve bu spiritüel anlamda dönüşüm için muazzam bir fırsat. Bu videoda bu tarihte yapabileceğiniz ritüelleri, çakra enerjileri ile gezegenlerin bağlantısını ve bu büyülü anı nasıl değerlendirebileceğinizi inceleyeceğiz. Ayrıca videonun sonunda sizlere enerjilerinizi dengelemenize ve bu özel günü maksimum fayda ile geçirmenize yardımcı olacak güçlü bir ritüel paylaşacağım. Gezegenlerin hizalanması, evrenin döngüsel bir şekilde birleştiği, enerjinin en yoğun hızda aktığı bir olaydır. Astrolojide her gezegen belli bir enerjiyi ve arketipi temsil eder. Merkür, zihinsel enerjiyi ve iletişimi temsil eder. Venüs, sevgi, güzellik ve yaratıcılık enerjisini yönetir. Mars, cesaret ve eylem gezegenidir. Jüpiter, genişleme ve bolluğun sembolüdür. Satürn, sorumluluk ve yapılanma ile ilgilidir. Uranüs, yenilik ve dönüşümü temsil eder. Neptün, spiritüel bağlantı ve hayal gücü ile ilgilidir. Bu gezegenlerin hizalanması çakralarımız üzerinde de etkiler yaratabilir. Gezegenlerin çakralarla rezonansı enerjilerimizi düzenlememize yardımcı olabilir. Merkür, Boğaz çakra, kendimizi ifade etme, iletişim ve yaratıcılık enerjisinde denge. Venüs, kalp çakra, sevgi, şefkat ve bağışlık hissini güçlendirme. Mars, kök çakra, hayatta kalma, kararlılık ve fiziksel enerji. Jüpiter, solar plexus, kendine güven, bolluk ve kişisel gücü aktive etme. Satürn, sakral çakra, disiplin ve yaratıcılık dengesini bulma. Uranüs, üçüncü göz, yenilikçi düşünceler ve sezgiyi arttırma. Neptün, taç çakra, evrensel bağlantı ve spiritüel bilinç. Bu enerjilere uygun meditasyon ve niyet çalışmaları yapmak enerjisel blokajları temizleyebilir. 21 Ocak'tan itibaren yapabileceğiniz bazı çalışmaları sizlerle paylaşacağım. Meditasyon yapabilirsiniz. Gökyüzüne odaklanarak her bir gezegenin enerjisini içinizde hissedin. Kristaller, enerji akışını desteklemek için ametist, ruhsal bağlantı için ya da kuvars taşları kullanabilirsiniz. Niyet listesi, 21 Ocak tarihinde yaşamak istediklerinizi yazın. Bu listeyi gece boyunca ayın altına ya da pencerede bırakabilirsiniz. Doğayla bağlantı, şehir ışıklarından uzak bir yerde gökyüzünü izlemek topraklama etkisi yaratabilir. Şimdi sıra bu eşsiz günde uygulayabileceğiniz ritüelde.
Hazırlık. Sessiz bir alan bulun ve etrafınızı temizlemek için adaçayı ya da Palo Santo tütsüsü yakın. Bu, enerjisel alanınızı saflaştırmaya yardımcı olur. 6 aşamalı çakra meditasyonu, kök çakra, Mars. Sessizce oturun ve gözlerinizi kapatın. Kök çakranızın bulunduğu kuyruk sokumu bölgesine odaklanın. Derin bir nefes alırken kırmızı bir ışığın bu bölgeyi doldurduğunu ve enerjiyi güçlendirdiğini hayal edin. İçinizden şu mantrayı tekrarlayın. Güvendeyim ve güçlüyüm. Sakral çakra, Satürn. Dikkatinizi alt karın bölgesine kaydırın. Turuncu bir ışığın bu bölgeyi sarıp yaratıcılığınızı canlandırdığını hissedin. Mantra, yaratıcı ve dengeliyim. Solar plexus, Jüpiter. Göbeğinizin hemen üstüne odaklanın. Sarı bir ışığın burada genişleyerek gücünüzü ve özgüveninizi artırdığını imgeleyin. Mantra, kendime inanıyorum ve güçlüyüm. Kalp çakra, Venüs. Göğsünüzün ortasına odaklanın. Yeşil bir ışığın kalbinizi sevgi ve şefkatle doldurduğunu hissedin. Mantra, sevgi doluyum ve bağışlayıcıyım. Boğaz çakra, Merkür. Boğazınıza odaklanın ve mavi bir ışığın bu bölgeyi doldurduğunu hayal edin. Bu ışık size kendinizi açıkça ifade etme gücü veriyor. Mantra, düşüncelerimi açıkça ve dürüstçe ifade ediyorum. Üçüncü göz ve taç çakra, Uranüs ve Neptün. Alnınızın ortasına ve başınızın tepesine odaklanın. Mor bir ışığın zihninizi açtığını ve evrensel bilince bağlandığınızı hayal edin. Mantra, sezgilerim güçlü, evrenle birim. Her çakra için birkaç derin nefes alın ve ilgili gezegen enerjisini hissetmeye çalışın. Ay ışığında niyet çalışması. Gökyüzüne bakarak gezegen hizalanmalarının size getirdiği fırsatları hissedin. Bir deftere niyetlerinizi yazın ve bu niyetlerin her bir gezegen enerjisiyle nasıl destekleneceğini detaylandırın. Niyet defterinizi gece boyunca ay ışığında bırakın. Su ritüeli. Ay ışığında bekletilmiş bir bardak su hazırlayın. Bu suya niyetlerinizi fısıldayın ve sabah bu suyu yavaşça için. Şükran duası. Evren ve gezegenlerin enerjisi için şükranlarınızı sunarak ritüelinizi tamamlayın. Bu nadir olayın farkında olarak hem bireysel hem de kolektif dönüşümü desteklemek elimizde. 21 Ocak'tan itibaren bugünün enerjisiyle hayatınıza yepyeni bir denge ve uyum davet edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizinle yorumlarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın.